Evet, bugün 20.08.2021 Ziya Usta'nın yanındayız. Eskisini söktü, şimdi yenisini takacak. Bu ön şaft köselesi, evet.
Şaft köselesi. Tamam abi.
Yeri de burada.
Takıldığı yeri görmek istersen getir.
Vallahi göreyim.
Takıldığı yerimiz şurası.
Evet, o kadar. Ben de.
Buraya bak takılıyor.
Evet.
Takılan yer bu şekilde.
Evet Ziya Usta, motorumuzda damlama mamlama yok değil mi?
Aha. Ya bir problem yok ya, o kadar problem yok. Ha, ufak tefek şeyler olacaktır. Kaç yaşında araç var. Ama öyle bir damlama mamlama yok.
Evet, Ziya Usta'mız Aydın'dan Mercedes ustası.
Haydi Mercedes.
Biz ona hastayız.
<laughs>
Mercedes'e hastayız, bir de Ziya Usta'ya hastayız.
Ben şunu bir temizleyip geleyim abi.
Dur çıkayım kanaldan.
Zor çıkıyor da. Zor çıktığı zaman zor da.
Evet. Eski parçamız burada. Altıgen şaft takozu.
Evet.
Yeni aldığımız parça da burada. Mail. Şaft köselesi.
Evet.
Ses yapıyordu. Rahatsız oluyordum. Dedim ya değiştireyim. Bunu en iyisi bunu Ziya Usta yapar. Bu böyle ne kadar giderdi Ziya Usta?
Bu fazla gitmez. Böyle gider bu.
Ne kadar giderdi böyle?
Ama sen gibi aşırı süratle kullanırsan gitmez. O açıkta koptuğu zaman o şaftın üçgeni var ya, birbirini çarpıyor.
He.
O zaman zarar veriyor.
Büyük darbe yapar mıydı koparsa?
Darbe yapar.
He. Ama o zaman dönmez o zaman ya.
Yerinden çıkıyor bazen. Bu çıkmaz belki de ama yerinden çıkar yani. Kayıcı da somun yok bunların.
Ya pek fazla rahatsız etmiyordu ama böyle bir ses geliyordu.
Yok, o rahatsız etmez ama.
Rak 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 bardak sesi geliyordu böyle <clears throat> 2'ye 3'e attığım zaman bazen.
Evet.
Evet, herkese hayırlı sürüşler. Aracımız da bu. 1997 model klasik.
Sen Harun'la buluştun değil mi oradan?
Ön camlar elektrikli. Efendim Ziya Usta.
Sen Harun Bey'le Ankara'da buluştun değil mi?
Evet, buluştum. Harun Bey'le Ankara'ya gittik. Orada beraber bir video yaptı. Bir çay içtik, yemek yedik. Geçen sefer de gittiğinde buluşmuştum. Aralık ayında da gitmiştim.
Evet.
Evet.